Herkese merhaba. Şok turu için sizlerleyiz. Şöyle win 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 kazandır alışverişim. Henüz buna tam adapte olamadık. Gelecek ürünler şöyle. Şöyle. Bakın tekerlekli pazar arabası yüz yirmi dokuz lira. Benim ilgimi çeken tavalar. Oyuncaklar. Haydi buyurun. Aktüel için mi var? Kivi krep ve popcorn makinesi. Bu hangisi? Bu mu? Yemek pişirmek için pratik çözüm. Ha, camıyla şöyle mısır da patlatabiliyorsunuz. Güzel bir şeye benziyor. Kivi. Küçük abajur. Ahşap üç katlı raf. Gıdaları az çok biliyoruz. Hani evet. Şunlar, bunlar neymiş? Zararlı. Atıştırmalıklar burada. Atıştırmalıkları az çok biliyoruz. Sadece gül suyuna bakabiliriz. Yumurtalar. Tatlılar, kadayıflar. Şokun ürünlerini biliyoruz. Gofretler gelmiş, jelibonlar gelmiş. Pişmaniye zaten onlar vardı. Nar ekşisi. Sos. Kırık ceviz içi diye bir şey gelmiş. Amigo'nun. Kırık böyle toz halinde. iki yüz elli gram. kırk beş lira. Çok güzel. Cevizli börek. Karanfiller, baharatlar. Çaylar efendim. Şu değişik sos aslında dikkatimi çekti. Ne sosuymuş bu? Üretim Tayland. Sarımsaklara bakar mısınız? Aa, tam şeftali nektarı.
on dört doksan. Ballı sütler. Nohut cipsleri, kürek helvalar indirimde. Evet. Duş jelleri var. Rinso. Acı. Asperox pembe yüzey temizle bir litre artı sarı güç diyor. yetmiş altı. Rinso sıvı deterjan aloe vera. Bu gördüğünüz beş litresi yüz beşe düşmüş. Cifler. Cif amonyak diyor. Limon artı sünger yetmiş bir doksan diyor. O hangisi bilemedim. Yeni ürün diyor. Mintax köpük çamaşır suyu yirmi yedi buçuk. yüz yirmi dokuza düşmüş. Pet yirmi dokuz lira. Üçlü altmışlı komili ıslak mendil. Silipi ıslak mendil doksanlısı yirmi beş lira mesela. Çocuklar için şöyle cep mendilleri var. iki doksan beş. Taraklı şampuanlar, rimeller, sabunlar, yeni ürün. Daha çok indirimleri sizler için yakalamaya çalışıyorum. Cif krem sprey otuz bir doksan. Şu Finish bu arada jel doksan liraya düşmüş. Bunu da atlamayayım, belki kullanan vardır. elli dört doksan, bakın seksen beş liralık bir kilo Fairy elli dört doksan. Bu da iyi aslında. Bu da iyi. Citibank'ler kırk beş lira doksan liradan. Fairy seksen dörtlüsü üç yüz altmış sekiz lira. yirmi ikilisi iki yüz liraya düşmüş. ellilisi iki yüz seksen sekiz. Finish Quantum üç yüz lira seksenli. yüzlü üç yüz altmış sekiz lira. Okul gereçleri var. Bunları zaten görmüşsünüzdür. Burayı hızlı geçiyorum. Şöyle küçük tabaklar var. Sunum tabakları, mavileri, siyah. Bakın plastikler çok güzel. Paşabahçe kase şef. Ben bunları çok severim. Kase yüz otuz. Bu altılı mı satılıyor acaba? Kase şef diyor. seksenler olabilir ama tabii ki tam emin değiliz. Ama bir tek Paşabahçe Orion'da o var. Bunlar neymiş? Ölçekli poşet klipsi. Ha arkadaşlar bu kahve kaşığı poşet klipsli. Ha, kahveyi alıyorum içinden, poşeti kapatıyorum. İtalyan vazoda okaliptüs. kırk lira. Tek kişilik battaniyeler.
Airfry yağ spreyi diyor. Cam şişe bakın arkadaşlar. Airfry'ler için. Bakın tuvalet kağıtları yüz liraya düşmüş. Güzel kokulu selfan. Kağıt havlu sekizlisi yüz lira. Sofya pamuk katkılı kağıt havlu sekizlisi altmış lira. Bunlar tabii bunlar da sizin yorumunuza kalmış. Buralarda çok indirimde olan ürünleri göstermeye çalışıyorum ama çok indirimde ürün olmayınca hemen hızlı geçiyorum. Ben daha çok indirimleri yakalayabilin diye bu videoları çekiyorum. Aktüelleri zaten takip ediyoruz. En azından canlı görün. Gidemeyenler izlesin. Yorum sahibi olsun. Tam olarak ne olduklarını bilmiyoruz. Polarlar indirimde, terlikler indirimde. Bu taraf biliyorsunuz ben bu saklama kablarını çok seviyorum. yüz on dokuz lira çıt çıt. Bende var. Çay seti indirimde. Başucu sürahileri yüz lira. Cam tuzluk. Çaydanlık beş yüz altı yüz lirada. Bunlar da çok güzel bakın. yüz yirmi dokuzdan yüze düşmüş. Borcamlar zaten her daim en sevdiklerimiz. Bakın. Bunlardan cam cezve. Cam cezve. Ay sütlük. kırk liraya düşmüş altmıştan. Buralarda çok çok indirimli ürün yok. Ama ürün çeşitliliği çok. Aktüel ürün çok. Bir ev dolusu gereç var. İşte var. <laughs> Banyo seti varmış yüz doksan dokuza, göremedim. Kek fanusları. Şöyle. Fırça seti. Yumurtalığa bakar mısınız? Bu ne? Böyle bir kutu. Bu neymiş? Civil peyniri. Erzurum civil peyniri.
Acaba nasıl? Bunu yeni görüyorum. Acaba nasıldır? yüz dört lira. Kar sütü. Şöyle suda peynirler de var. Bu hangi markanın? Misin mi? Evet. Erzurum civil peynir diyor. İlgimi çekti. Çekmedi değil. Düşünelim. Sade yağlar. Cipsler. Köpek ürünleri. Kedi köpek ürünleri. Patili dostlarımız. Oyuncaklar. Çek bırak arabalar. Bebek arabaları.
Yumuşak
Taçlar gelmiş. Taraklar, tokalar. Kadın toka çeşitleri diyor otuz beş. Şunlardan bahsediyor sanırım.
O eskidir ya.
Patili dostlar.
Yumuşak çıkardın mı? Yumuşak.
Ha, bunlar çok güzel. Hasır. Sepet.
Bak şimdi.
Evet. Şok turumuzdan son olarak silipi yüz adet. Hijyenik mendillerle son buluyoruz. Bakın bunlar farklı. Bu da farklı. Üç rengi var. Bu elliliymiş. Bunlar yüzlü. Yüzlüsü yetmiş dokuz lira. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.